Büyükşehir Belediyesi bu plaka ihalesini yeniden bir gündeme getirme e, düşüncesinde olduğunu e, biliyoruz. E, İzmir Şoförler Odası, Servisçiler Odası da buna karşı çıkıyor. E, yani hatta yeni araçlara ihtiyaç yok dediniz. E, hatta görüntülerle, videolarla bunları anlattınız. Peki bu didişmenin sonu nereye varacak? Yani bir taksi plakası, oradan bir talep gelecek, siz reddedeceksiniz. Böyle mi devam edecek Sayın Başkan?
Şimdi biz bugüne kadar, ben yaklaşık yirmi yıldır İzmir Şoförler Odası çatısı altında görev yapıyorum. Bunun on üç yılı yönetim kurulu üyeliğim. Son yedi yılda başkan vekilliği görevimde, son dört aydır da e, oda başkanlığı görevini yürütüyorum. Bu süreç içerisinde ben e, geçmiş belediye başkanlarımızı, başta Aziz Kocaoğlu olmak üzere Tunç Soyer Başkanımız ve şu anki mevcut Cemil Tugay Başkanımızla odamız her zaman uyum içerisinde çalıştı. O uyum içerisinde çalışmayı da biz devam ettireceğiz. Hiçbir konuda e, esnafa e, Büyükşehir Belediyesi sıkıntı yaşatmadı bugüne kadar. Ve biz e, Ankara'daki federasyon toplantılarında da İzmir'deki bu uyumu, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin esnafa bakışını, bakış açısının ne kadar pozitif olduğunu her toplantılarda dile getirdiğimizde federasyonda bu yankı ve sempati duydu. Diğer illere de örnek gösterildi. Bir defa bu didişme olarak değil, burada tahmin ederim ki Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Başkan'a bir takım bilgilerin akışında kesinti oldu. Kendisi göreve başlayalı henüz daha on bir ay oldu, bir yıl olmadı. Tabii İzmir'in ağır bir sorunlarla karşı karşıya kaldı Sayın Başkan. Bunları çözerken tabii taksi sayısıyla ilgili de kendisine çok sıhhatli bilgilerin akmadığını ben tahmin ediyorum. Neden tahmin ediyorum? Çünkü bizim başımızda bir esnaf birliği var. Bizim bir e, hamimiz esnaf birliği çatısı altında bir odayız. Oradaki e, ulaşım biriminde yaptığı tespitlerde bir ihtiyaç olmadığı konusu ortaya kondu. E, ben Cemil Başkanımıza e, bu konuda doğru bilgiler gittiğinde bunun bir didişme olarak değil, gerçek olarak e, ihtiyaç olup olmadığını o da görecektir. Sağlıklı bir karar hep birlikte vereceğiz. Biz iki bin yirmi iki yılında zaten en son doksan altı tane T plaka İzmirli halkımızın emrine verildiğinde biz oy birliğiyle geçirmiştik bunu K M'den Muhittin Bey.
İhtiyaç varken destekliyoruz diyorsunuz.
İhtiyaç vardı çünkü biz iki bin yirmi yılında iki bin yirmi iki bin yirmi beş yılı arasındaki İzmir'de taksi ihtiyacı olup olmadığını daha önce İzmir Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Master Planı yapan bilim adamlarımıza kendimiz bir çalışma yaptırmıştık. Bu çalışma neticesinde de evet İzmir'de bir yüz elli iki yüz tane araç ihtiyacı olduğu ortaya çıkmıştı. iki bin yirmi iki yılında da oy birliğiyle bunları biz piyasaya İzmirli hemşerilerimizin emrine verdik.
Akabinde daha önceki programlarında da sürekli söylüyorum. Tekrar bunu hatırlatmak istiyorum. İzmir'de biliyorsunuz yıllardır Kahramanlar Alsancak Konak, Talatpaşa Konak, Garaj Konak hatlarında çalışan taksi dolmuşlar vardı.
Evet.
Bunların da sayısı iki yüzün üzerindeydi. Şu an bunlardan dört adet kaldı piyasada. Diğer bütün bu taksi dolmuşlar da T'ye dönüştü. Dolayısıyla İzmir'de şu an T plakayla ilgili bir sorun e, bilimsel olarak da yok. Görsel olarak da ben e, bir oda başkanı olarak esnafımın bize bana vermiş olduğu görev ve sorumlulukların bilincinde sahada da çalışma yapıyorum.
Evet.
E, sahadaki çalışmaların neticesinde de İzmir'deki son durum şöyle, ben bunu kameralara da e, gösterebilirim.
Evet.
Şu an şu saatte çıkalım, İzmir metropoldeki taksi duraklarının birçoğunda bu şekilde en az beş altı tane araç bekleme yapıyor.
Evet.
Ve bunun üzerine iki yüz tane daha aracın bu piyasaya, bu İzmir sokaklarına girmesi zaten var olan e, trafik sorununu daha da bir sıkıntı haline gelecek. Ve benim esnafım kendi durak yerinde bekleme yapacak yer bulamadığı için ana arterlerde bir yerlerde bekleme yaparken e, tabii ki trafik polisi kardeşlerimiz, arkadaşlarımız da görevlerini yapıyorlar. Tabiri caizse piyasada bir şey e, kelime var e, trafik polislerinin, ticari devam et, bekleme yapma diye. E bu arkadaşlarımızı, duraklar dolu. Biz nereye yönlendireceğiz? Biz şehrin yöneticileriyiz.